Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındın ya. Senin için mi yandım ah? Sana ne, sana ne, düşüyorsun gözlerden. Gitme aklım sende kalır, uyuyamam geceleri. Biz ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene. Eğer seni kırdıysam darıl bana, ama bir gün beni ararsan bak ruhuma. Saçlarıma yıldız takana değil, yoldurana aşıktım. Ben onunla çıktım kapıdan, kime küseyim? Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım darararara. Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var öyle günler. Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapa ya da küfret. Neyini çalabilir umduğumu, adını karalıyor nefret. Ah o güzel gözlerin döndürüyor başımı. Lütfen seni izlerken hor gör bu telaşımı. Tut elimden gidelim, bu şehirde huzur yok. Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor. İnanmazsın.
Nasıl güzel, nasıl güzel kokuyorsun, nasıl güzel. Çiçeğisin bu kırları. Açıyorsun nasıl güzel. Sen bana nefes, ben sana herkes. Bir daha gelmem, karşındayım son kez.
Elfida, sen eski bir şarkısın Elfida. Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma. Yüküm dünyaya yakın Elfida. Hep aklımda kalacaksın.
Olanları unutup geriye dönemem, yandım çok, öylece sönemem. Bir kül kalır illa senden ya da benden. Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya. Ah. Tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini ya. Ah. Bir gönül davası anlatsam ağlarsın. Şişelere deniz koy, gemiler batsın.
Sen gülünce güller açar gül pembe, bülbüller seni söyler, biz dinlerdik gül pembe.
Gelme, gelme üstüme gelme, zalim dünya gelme. Yoruldum ölüyorum gelme, hain dünya.
Küçük civcivim, güzel kızım, dünyam benim. Bunun adı aşksa eğer, bu aşk yalnızca sana değer. Bu adam sana boyun eğmez. Şehrime bir gelme gör, her virane saray olur. Bu sabah yerini kimler almış diye düşündüm kalktığımda. Hiçbiri seni, hiçbiri beni, hiçbiri bizi anlamamış. Aklımı geri versen de kalmasın. Başka vücutları sevip de sen sanmasın. Aklını geri al, bende kalmasın. Başka vücutları sevip de ben sanmasın. Düşmedi mi hala cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda? Yasla ruhunu bana kır papatyası.
İstanbul seni hapsetmiş.
Eski bir bandı kaydetmiş yüzlerce binlerce insan, aman Allah, hep bu şarkıyı söylemiş. Şarkıcıyım ben, müzik kutundayım. Arayıp bulamadığın o şarkıyım.
Ya ben zaten öyle olduğumu biliyorum da boşver.
Bam para bam bam. Of yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu, belki dağlar anlardı.
Şarkıcıyım ben, müzik kutundayım. Arayıp bulamadığın o şarkıyım. E yani bence öyle olmalıyım. <laughs> Yar yemin içtim acıma direniyorum. Akan o kanı görüyor daha bileniyorum. Yine geliyor hüzün benim aklımdan, zorum var. Yemin içtim acıma direniyorum. Çok sevdiğime değil, bilmem ne yanarım. Seni gördüm her gün içten içe kan. Hoşça kal demek kolay, güle güle giden için. Başımda bir bela. Bu aralar ne dinlesem, ne çalınsa aklıma, hepsinde mevzu sen. Dillerinden hiç düşmedin bu şarkılar. Seni tanır gibiler, seni tanır gibiler. Ansızın bir hoşça kal kurşununa sarılıp veda ettim.
Sana bir şey olmasın. Olsun. Puh, Allah belanı versin. Gerizekalı.
İçime sığmıyor derdim kederim, özledim yemin ederim. Bilsen nasıl çarpıyor yüreğimde ellerim. Bana sen gibi bakmadı kimse. <laughs>
Daha nasıl tatlı söyleyebilirim? Vicdansızlar.
Bir sabah uyandım yoktun, arandın yoktun, hala bulamıyorum. Bugünüme vardın çoktan, uyandım artık hiç istemiyorum.
İstemiyorum. Hadi git.
Öyle dudak büküp hor gözle bakma, bırak küçük dağlar yerinde dursun.
İstanbul'dayım part üç. Başlayalım. Dur.
Sevdalar sevdalar, bir güler bir ağlar, nasıl güzellik Allah'ım kalbe zarar.
Dur.
Seviyorum ama buna boyun eğmem. Aşkımı sakınırım ama gizlemem. Her hücrem seni çağırırken aşkı kaçamak. Gözlerden uzak yaşayamam.
Evet, bu seri çok hoşuma gitti. Yani çekerken çok mutlu oluyorum ve siz de çok beğeniyorsunuz. İstanbul'a geldim, biraz hasta oldum, o yüzden sesim biraz garip çıkmış olabilir. Hepinize çok teşekkür ederim. <laughs> Çok heyecanlı. Dur. Çiçek.
Uykulu gözlerle döndüm rüyamdan. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından.
Sıradaki. Dur. Bir daha dur.
Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim, dokunma elimde bir düşlerim var.
Ben cidden çok eğlendim. Part ikinin gelmesini istiyorsanız böyle beğenebilirsiniz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Bana sen gibi bakmadı kimse, beni sen gibi öpmedi kimse. Sen nereden çıktın geldin? Dalga geçen sözleri. Şehrime bir gelme gör, her virane saray olur. Beni yapma ne olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun.
Ne unutursun.